Şimdi biz öğrenciyiz. Böyle bir öğrenci oldum. Nasıl oldum? Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta High School Simulator oynuyoruz. Bu insan arkadaşım olmuş güzeller gelecek. Hazırsanız o zaman bir açalım. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Play dedim. Select H. T. Güzel. Student, öğrenci tabii ki. Evet, günlük şeyimizi topladık, şeyimizi. <laughs> Günlük paramızı topladık şu anda. Evet. Şunu tamam, next, next. Evet, şimdi bakalım buradan bir şeylere bakabiliyormuşuz ve avatar. Şimdi avatardan çok uzun şey yapmayacağım. Niche game, Özgür. Özgür, tamam. Save, tamam. Şimdi forma lazım bana. Sadece forma şey yapacağım. Evet, pantolonlara geliyorum ve şu. Evet, işte budur. Ve bakar mısınız? Çok tatlı ama biraz daha kız gibi olsun bence forma. Öyle olsun yani. Şimdi bakalım, mesela şuna bakalım. Bu hiç okul şey gibi değil, forması gibi değil valla. Şuna bir bakalım. Ama bulamıyorum. Aa! Üstüme de bir şey giyinirsem. Oldu mu? Yok ya, çok çirkin oldu. Neyse arkadaşlar, ben şimdi şöyle bir şey giyineyim o zaman. Şunu. Bu şu daha iyi, evet, daha iyi. Çok daha iyi. Saçımızı da bu değil de. Bir dakika. Şu daha güzel, bana benzesin değil mi? Ay çok tatlı oldu. Şuna bakalım, bu daha mı güzeldi acaba? Yok ya, alttan daha güzel şey. Kesinlikle. Şöyle daha mı güzel acaba? Yok ya. Evet ve şunu değil. Bakayım. Değişik oldu. Yok ya. <gasps> Budur. Tabii ki budur. Tabii ki. Şimdi arkadaşlar surat, evet, şunu bir çıkaralım. Aa, çok tatlı oldu. Da suratı seçebilseydik iyiydi valla, ne diyeyim. Bakın. Aa, böyle bir şey yapabiliyormuşuz. Vay. Çok iyi. Şu daha mı güzeldi acaba ya? Bir bakayım. Yok. İyice benim saçıma benziyor böyle.
Bir düşünelim. Ne olabilir? Şöyle şunu çıkar, şunu da çıkar. Şunu, şunu. Yok, bu kötü duruyor. Bakıyoruz. Şu da varmış benimkinden işte yine. Hayır ya, neden böyle saçlar seçiyorum? Aksesuar olarak bunu çıkaracağım, beğenmedim. Evet ama bizim saçımız hiç güzel durmadı bence. Şimdi evet ve olmadı. Neden? Güzel. Şu da çok ezik gibi duruyor. Evet, vay. Güzel durdu. Şunu şu daha mı iyi gösteriyor acaba? Bir dakika. Şunu bir şey yapalım. Bir dakika, bir tek şu nasıl? Aa, aklıma bir fikir geldi. Az önceki gibi yapabiliriz. Mesela şöyle. Yine şöyle salıkmış da sanki oradan toplanmış gibi. Evet, bakayım. Yok, bu olmadı. Bir tane daha bakalım. Şöyle. Çok yanlışlıkla elimiz değiyor ya. Aa, buldum ne yapacağımı sanırım. Evet. Şimdi bunu seçiyorum. İkili toplanmışı. Sonra bir de şunu seçiyorum, tamam mı? Bakın. Anısı ama bu değil de şu daha iyi duruyor sanki. Evet. Bunun da dibi siyah ya. Şu da şey duruyor, normal duruyor. Neyse, böyle iyi yani. Aynen. Evet. Bakın gayet tatlı. Şimdi kolye olarak kolye şu nasıl? Bu nasıl? Güzel, tamam. Save dedim. Kaydettim. Next, next, next. Tamam. Şimdi biz öğrenciyiz. Böyle bir öğrenci oldum. Nasıl oldum? Şöyle. Evet. Şimdi buraya girdim. Next dedim. Şimdi buradan Friends yok. Tamam, kapattım. Çantayı seçtik. Ha, evet, bu. Tamam. Skateboard. Change skin işte bir şey dedim. Şu default diyoruz. Equip. Ve ne oldu şimdi? Skateboard. Yok. Neyse. Go shop. Owned diyor. Var diyor.
Vay, iyi iyi, bir sürü şeyimiz varmış. Neyse tamam. Şimdi abla diyor merhaba arkadaşlar. Şimdi burada balonlar var. Bir an önce okula girelim. Welcome var. Welcome yazıyor. Hoş geldiniz diyor. Hoş bulduk. Şimdi şöyle okulun başında bir heykel var. Burası kolej herhalde. Evet, burada dolaplar var. Küçük çocuklar da var tabii ki. Merhaba. Şimdi who are you? Sen kimsin diyoruz. Ben Brian diyor. Bu ne? Ne diyelim? I am a new student here. Burada yeni öğrenciyim diyorum. Seni görmek harika. Sana nasıl yardımcı olabilirim diyor. Sınıf nerede diyorum. Tamam. Contain. Yapmaya. Neyse goodbye. Sınıfta beraber oturalım mı? Olur. Yazalım. Evet. Evet, yazdım şu anda. Hadi bakalım. Sınıf nerede? Yalnız burada değil galiba. Aa, bu çok tatlı. Bizim üzerimizdeki bu mu cidden? Bizim üstümüzdekinin gerçekten hiç alakası yok. Evet şimdi. Vay, şuradaymış. Click to buy. Hiçbirini istemiyorum. Neyse. Hadi gidelim. Bu ne? Tamam. Ya ne? Allah Allah. Avatar mı diyor? Ne diyor? Anlamadım ki. Save işte, kaydettik. Ha şu. Next. Bakayım ve nereye gidelim? Art shop. Ha. Burada valla okulda her şey var, bir sınıf yok ha. Gerçekten beach, sahile gidelim. Sahildeyim, geldiğim. Ya. Dayım. Sahildeyim yani. Evet. Sahildeyim yazacaktım. Sahildeki oldu. Şimdi arkadaşlar normal okulu böyle bırakmışım, gelmişim. Oh. 82 derece. Wow. 82 derece.
Bayağı fazla. Buralara yatamıyor muyuz? Ah be, yatabilseydik iyi olurdu. Ben biraz yüzeyim en iyisi. Aa, voleybol. Çok güzel. Ben de oynamak istiyorum ama bilemedim. Evet, yüzebiliyor muyuz bakalım arkadaşlar. Genelde yüzemiyoruz ama. Özgü, student, öğrenci, öğrenci. Vay, bu ne ya, köpek balığı mı ne bu böyle? Bakın burada yüzmüyor. Hoşuma gitmedi bu olay. Hiç hoş değil. Şimdi. Evet. Şimdi o zaman arkadaşlar nereye gidelim mesela? Nereye gidebiliriz? Son olarak bir yere daha gidelim. Ben burayı beğenmedim. Aa, ev. Evimiz varmış bizim. House, teleport. Evet. Evimin oraya teleportlandım şu anda. Ya, ışınlandım yani. Vay, evim edit diyor. Edit diyelim. Aa, şeydeki gibi bir şey diyeceğim. Bu Adopt Me'deki evin aynısı değil mi ya? Allah öyle de salon keşke biraz daha şey olsaydı böyle. Tamam bu burada da bir dakika. Bakın şimdi. Bence şöyle yaparsak daha iyi olur gerçekten. Hop. Evet, şimdi bu böyle olsun. Şimdi bu koltuğu alalım. Tamam mı? Böyle koyalım. Oldu mu? <laughs> Oldu mu size koltuk? Şimdi bunu da böyle çevirelim. Evet, şimdi şöyle sabitledik. Güzel. Evet, şöyle koyduk bunu da. Evet, çok güzel. Ah, olmuyor ama neden olmuyor? Evim neden yeşil şimdi? Şöyle eşyalara bakalım. All beds, tables. Hiçbir şey yok arkadaşlar ya. Evi daha da mahvettik. Neyse biz gidelim en iyisi. <laughs> Evimi hiç beğenmedim bu arada. Vay! Ay, arabaya yetiş, yetiş, arabaya yetiş. Bu arada oyun değişik arkadaşlar. Tam olarak yani güzel aslında ama değişik yani. Nasıl diyeyim? Bilmiyorum. <laughs> Exit dedim. Sun, güneş ya, güneş istiyorum. Abla böyle. Bakayım. Matematik. Aa! Ay bir şey. 9'da vay, 9'da spor dersim var. Seçmeli sporum var.
Evet, şöyle yakınlaştıralım kamerayı. Next diyelim. Ama yakınlaştırmak istiyorum şu anda. Evet, şimdi. Okulun oraya ışınlanmam gerekiyor acil çünkü. Aa, mesaj. Ama tam olarak neredesin? Evlerin oradayım. Okula geliyorum. Evet, yazdım. Vay be. Gerçekten mesaj olarak geliyor. Ama gönderemiyorum da. Evlerin oradayım. Evet, okula doğru geliyorum. Geliyorum. Evet, gönderdim. Evet, bakalım ne yazacak. Ay çok güzel ya. Gerçekten mesajlaşıyoruz bayağı iyi. Şimdi tamam da ben okulun oraya... Evet, okul. Of. Sonunda ya. Ne böyle? Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, katılmayı çok seviyorum. Hoşçakalın.